Değerli izleyiciler merhaba. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugün Kazan Tatarlarının yurt dışındaki dağılımı, Kazan Tatarlarının tarih boyunca gerçekleştirdikleri göçler, hangi ülkelere yerleştikleri ve bu ülkelere nasıl bir katkıda bulundukları konularını sizlerle paylaşacağım. Tabii Kazan Tatarlı denildiğinde en başta şunu söyleyelim. Bugün Tataristan Cumhuriyeti'nde yaşıyorlar ağırlıklı olarak. Yine Tataristan'a komşu olan Başkurdistan, Çuvaşistan, Ulyanovsk ili ve Rusya'nın dört bir tarafına dağılmış bulunuyorlar. Ama sadece Rusya ile de sınırlı kalmadılar. Belirttiğim gibi dünyanın dört bir tarafına da dağılmış bulunuyorlar. Nitekim Tatarların da dediği gibi Tatarsız dünya batar. Peki Kazan Tatarlarının kim olduğunu veya Tatar adının menşei bir başka konularını bir başka programda ele alacağız. Ama şunu söyleyelim burada kısaca. Bugün Kazan Tatarı dediğimiz halk aslında Altın Orda ve daha sonra kurulan hanlıklarda sona eren etnik süreçler sonucunda ortaya çıkan bir halktır ve temelini de Kıpçak Türkleri, İdil Bulgarları, Hazarların kalıntıları, burada az da olsa şüphesiz Moğol nüfusun veya temsilcileri diyelim ve yine Fin-Ugor halkları yine katkıda bulunmuştur. Ama temelini Kıpçak Türkleri ile İdil Bulgarları oluşturmaktadır. Tabii en erken göçleri bu coğrafyadan farklı ülkelere, farklı coğrafyalara aslında çok eskiye dayanmaktadır. Altın Orda Hanı Toktamış döneminde Tatarların, artık o dönemde Tatar adını kullanıyoruz. Özellikle Timur ile gerçekleştirdiği 1391 ve 1395 seferlerinden sonra ve mağlup olduktan sonra Toktamış yaklaşık 40 bin askeriyle birlikte Litvanya Knezi Vitovt'un yanına sığınıyor. Daha sonra kendisi ayrılacak Litvanya'dan ama geldi askerlerin bir kısmı burada kalmaya devam edecek ve bugün de Litvanya ve sadece Litvanya'da değil, bugünkü Polonya, bugünkü Belarus'taki Tatarların temelini oluşturacaktır. Çünkü Litvanya daha sonra Lehistan'la birleşecek. Ardından yine 18. yüzyılda, 19. yüzyıllarda Avrupa'nın siyasi haritasında bir takım değişiklikler olunca bu Litvanya'ya zamanla Toktamış Han'la birlikte sığınan askerlerin torunları sadece Litvanya'da değil Polonya'da da Belarus'ta da ve diğer Baltık ülkelerinde de yer alacaklardır. Tabi Toktamış derken masamda Toktamış Han'ın yarlığından tamgasının da yer aldığını dipnot içerisinde belirtmiş olalım. Ve işin ilginç tarafı, buradaki Tatarlar, Litvanya'daki ve işte diğer Polonya'daki veya Belarus'taki Tatarlar varlıklarını bugüne kadar da devam ettirdiler. Belki dillerini çok koruyamadılar ama İslamiyet'i kabul etmişlerdi ve dolayısıyla o Müslüman olmaları kimliklerinin tabii ki önemli bir parçasını oluşturuyor ve bu Tatar kimliklerini korumalarında da bu husus son derece büyük önem arz etmiştir. Nitekim saydığım bugün bütün bu ülkelerde hem Tatar camileri var, hem gazete çıkartıyorlar, tabii kendi dernekleri var. Zaman zaman pazar okulları açılıyordu Tatarca öğretimi açısından. Tabii nüfusları çok büyük değil, onu söyleyelim. Örneğin Polonya'da yaklaşık 5000 Tatar yaşıyor, Litvanya'da 7000, Beyaz Rusya'da biraz daha fazla 10.000 Tatar var ama çok eskiye, buradaki Tatarların çok eskiye, köklerinin çok eskiye dayandığını gördük. Yine ilginç bir göç bu coğrafyaya yakın bir başka coğrafyaya gerçekleşti. Orada İskandinav coğrafyasına 1809 yılında Finlandiya Rusya İmparatorluğu'nun bir parçası haline geliyor. Ve buraya Rusya İmparatorluğu kendi askeri birliklerini gönderiyor, ordusunu gönderiyor ve bu ordunun içerisinde özellikle de Nijegorod şehrindeki Tatarlar da yer alıyor ve daha sonra askerlikleri sona erdikten sonra da bir kısmı memleketlerine dönmemeye karar alıyorlar ve buraya yerleşiyorlar. İşin yine ilginç tarafı diyelim, özellikle 19. yüzyılın sonundan itibaren artık bir asır geçmesine rağmen, yaklaşık bir asır geçmesine rağmen Nijigorod'daki akrabaları da Finlandiya'ya göç edecekler ve burada önemli bir Tatar diasporasını oluşturacaklardır. Ve bugün de burada Tatarlar Finlandiya'da yaşamaya devam ediyorlar. Nüfusları yine çok fazla değil ama diğer ülkelerdeki Tatarlarla kıyasla çok aktif faaliyetlerde bulunduğunu görüyoruz. İşte hem camileri var, hem dernekleri var, işte pazar okulları var. Örneğin Altın Orda adlı bir futbol takımları bile vardı veya bugün yine faaliyet göstermeye devam eden Yıldız adlı spor kulüpleri de var. Dolayısıyla son derece aktif faaliyetlerde ve milli kimliği koruma konusunda yine çok gayretli olduklarını söyleyelim. Diğer taraftan İdil Ural'dan göç edip de farklı coğrafyada en fazla Tatar Türk'ünün yaşadığı ülke şüphesiz Türkiye olmuştur. Ve yine çok eski tarihlerden itibaren daha Osmanlı döneminde Tatar Türkleri Anadolu'ya ve sadece Anadolu'ya da değil, Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altındaki topraklara, burada Orta Doğu başta olmak üzere gelip yerleştiklerini görüyoruz. Osmanlı'ya gelmelerinin sebebi Tatarların hem dini önemli bir sebep olarak söyleyebiliriz. Tabi Çarlık Rusyası'nda malum özellikle 16. yüzyıldan itibaren Tatarlara karşı hem Ruslaştırma hem Hristiyanlaştırma siyaseti izlenmişti. İkinci Katerina döneminde 18. yüzyılın sonlarında belki daha müsamahalı bir siyaset izlendi ama zamanla 19. yüzyılın sonunda baskının biz yeniden arttığını görüyoruz. Ve bundan dolayı çok sayıda başta din adamı olmak üzere, aydın olmak üzere çok sayıda Tatar Türk'ünün Osmanlı'ya gelip yerleştiğini görüyoruz. Ve yine belki buradaki göçleri tetikleyen birkaç önemli gelişme olmuştur. Bunlardan biri mesela 1891 yılında İdil Ural'da yaşanan kıtlık olmuştur. 1892 yılında ise Sultan Abdülhamit Rusya'dan birkaç bin Müslümanı kabul edebileceklerini ilan ediyor ve bunun üzerine de İdil Ural Müslümanları Osmanlı'ya gelip yerleşiyorlar. Veya mesela 1897 nüfus sayımı da çok önemli. Çünkü Tatarlar bu nüfus sayımını yine Rusların kendilerini Hristiyanlaştırmak veya Ruslaştırmak amacıyla yaptıklarına inanıyorlar. Hatta şöyle diyorlar: bu nüfus sayımının sebebi Tatarları Hristiyanlaştırmak, Ruslaştırmak, hatta Kur'an-ı Kerim'den kafir terimi çıkartılıp Kur'an'ın yeniden basılacağını dahi dile getiriyorlar ve bundan dolayı da bunlar Tatarların Osmanlı'ya göç etmelerine neden olduğunu görüyoruz. Tabii farklı şehirlere yerleşiyorlar Osmanlı'da. Başta Anadolu olmak üzere Eskişehir, Kütahya, Konya, Manisa gibi ayrı köyler kuruyorlar. Tabii Türkiye'deki Tatarların göçleri ve gelip yerleşmelerini daha belki ayrı bir program çerçevesinde de ele almakta fayda var. Çünkü çok daha önemli bir konu. Ama şunu söyleyelim ayrıca, özellikle Türkiye'deki Tatarların ve sıradan göçler diyelim, sıradan halkın göçlerinin yanı sıra bu göçlerin şöyle bir önemi de var. Çok sayıda İdil Urallı aydının biz Osmanlı'ya gelip yerleştiğini ve Türkiye'de bilim, askeriye, diğer alanlarda, kültür alanlarına önemli katkılar yaptığını görüyoruz. Dediğim gibi sadece belki isimleri zikredelim. Ayrıntılı olarak farklı bir programda ele alırız. Musa Akyiğitzade, Yusuf Akçura, Sadri Maksudi Arsal, Ahmet Temir, Agdes Nimet Kurat vesaire bu isimleri Ayaz İshaki devam etmek mümkündür. Tabi Tatar göçlerinin tarihi denildiğinde Çin'in de önemli bir rolü var. Çin'in de önemli bir yeri var ve bu bağlamda Mançurya ve Doğu Türkistan ön plana çıkıyor. Yine Çin'e ve Çin topraklarına göç etmelerinin bir sebebi olacaktır. Biraz da Finlandiya'ya yapılan göçlere de benzemektedir. 1897 yılında Rusya Çin Doğu Demiryolu'nu inşa ediyor ve özellikle Penza ve Tambov gibi şehirlerden Tatarların bu demir yolunun inşaatına katıldığını görüyoruz ve onlar da inşaat bittikten sonra yine buraya yerleşiyorlar. Demir yolu boyunca Tatar köylerinin kurulduğunu görüyoruz. Tabi Tatarların ticarete yatkın olmalarının da bunda etkisi büyük. Onu da söyleyelim. Ve daha sonra Rusya'da iç savaş yaşandığında buraya göç eden Tatarların sayısı daha da artacaktır. Dolayısıyla zamanla Çin'deki Tatar mahallesi veya köylerinin sayısında bir artış olacak. Şöyle bir ilginç ve aynı zamanda üzücü bir olay da olacak. Sovyet ordusu Kuzey Çin'e girdikten sonra buradaki Tatarların bir kısmı geri Rusya'ya gönderilecek. Bir kısmı ise başta Türkiye olmak üzere, Japonya olmak üzere farklı ülkelere yine göç etmek zorunda kalacaktır. Nitekim örneğin Japonya'da yine Tatarların bugün yaşadıkları ülkelerin başında geliyor. Belirttiğimiz gibi Çin'deki Tatarların göçüyle ve bağımsız olarak İdil Ural'dan doğrudan Japonya'ya yapılan göçlerle Japonya'da bir Tatar diasporasının oluştuğunu görüyoruz. Ve Japonya'da Tatarlar denildiğinde ilk akla gelen Abdüreşit İbrahim olmuştur. Kendisi aslında İdil Ural Türkleri için Kore ve Japonya'ya kapıyı açan kimsedir. Çünkü Japonya'nın giderek güçlenmesi, Rusya'ya rakip olması ve aynı zamanda Japonya'nın da Rusya Müslümanlarını veya Orta Asya Müslümanları kendi siyasetinde de kullanmak istemesi, bu konuda örneğin Mertan Dündar Hoca'nın önemli çalışmaları vardır. İdil Ural Müslümanlarının aslında aynı zamanda Japonya'yı da yeni bir vatan olarak görmelerinde etkili bir sebep olmuştur. Ve yine mesela burada Japonya'ya birçok yeniliği de getirdiklerini görüyoruz Tatarların. Bir taraftan Avrupa tarzı giyiminin Japonya'da başlatan kimseler Tatarlar veya Japonya halkı arasında da kumaşın yine yaygınlaşmasında Tatarların etkisinin büyük olduğunu görüyoruz. Ve aynen gittikleri diğer coğrafyalarda olduğu gibi Tatarlar Japonya'da da çok aktifler. İşte 1938 yılında cami inşa edecekler. Mahalle-i İslamiye semti oluşturacak. Mekteb-i İslamiye'yi kuracaklar. Yine Japonya hükümetinin desteğiyle Kur'an-ı Kerim basıp daha sonra Müslüman ülkelere dağıtıldığını da görüyoruz. Ve yine tabi özellikle Ayas İshaki'nin bir başka önemli Tatar aydını Ayas İshaki'nin Japonya'ya gelmesi Japonya'daki Tatarlar arasındaki örgütlenmeyi daha da arttıracağını biz biliyoruz. İşte önemli ülkeleri aslında anlatmaya çalıştık ama şunu görüyoruz. Finlandiya'dan Japonya'ya kadar, Litvanya'dan Çin'e kadar bugün Tatar nüfusu yaşamakta. Bunun dışında tabii Amerika'ya da, Almanya'ya da, Avrupa'nın diğer ülkelerine de farklı tarihlerde Tatarların göç edip yerleştiklerini görüyoruz. Ve bugün mesela yine önemli Tatar nüfusu eski Sovyet Cumhuriyetlerinde bulunuyorlar. Başta Orta Asya olmak üzere ve yine altını çizelim, Tatarlardan kastettiğimiz Kazan Tatarlarıdır. Ve bunların bu coğrafyalara gönderilmesi, eski Sovyet coğrafyasına gönderilmesinin sebeplerinden biri de Tatarların hem aydın sınıfı oluşturmaları, ticareti çok iyi bilmeleri, dini alanda yine çok ön plana çıkmaları dolayısıyla Rus hükümeti de farklı tarihlerde Tatarları başta Türkistan olmak üzere farklı coğrafyaya yerleştirmiştir ve bugün de onlar bu cumhuriyetlerde de varlıklarını devam ettiriyorlar. İşte Tatarların dünyaya yayılmalarının başlıca sebepleri ve sonuçlarının bu olduğunu görüyoruz. Belirttiğim gibi özellikle Osmanlı'ya göç eden, buraya yerleşen ve bugün de Türkiye'de yaşamlarını devam ettiren Tatarlar konusunu başka bir program çerçevesinde ayrıntılı olarak ele alacağım. Ama bugünlük anlatımımı burada noktalayayım. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki çekimimizde görüşmek üzere.